İzmir'de patlama yaşandı. Bir binanın zemin katındaki iş yerinde sanayi tüpü patladı. Ortalık savaş alanına döndü. İlk belirlemelere göre, daha doğrusu ilk gelen bilgilere göre beş kişi hayatını kaybetti, elli yedi kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Patlama anı ise güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Sanayi tüpü patladı faciada beş kişi hayatını kaybetti, elli yedi kişi yaralandı. İzmir Torbalı'daki Ayrancı Mahallesi'ndeki bir apartmanın zemin katındaki şırdancıda yaşandı facia. Saat on beş sıralarında dükkandaki sanayi tüpü büyük bir gürültüyle patladı. Ortalık savaş alanına döndü. Patlama anı güvenlik kamerasına yansıdı. Araç trafiği alev topunun belirmesiyle durdu. Caddeyi duman kapladı. Büyük panik yaşandı.
Bu cadde üzerinde bulunan on bir binanın da bir tanesinde tüpün patladığı binada ciddi hasar var. Diğerlerinde ise cephelerde cam kırıkları ve çerçevelerde zararlar oluşmuş durumda.
Üç kişi olay yerinde, iki kişi ise kaldırıldığı hastanede can verdi. Olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Patlamanın ardından çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Yaralanan elli yedi kişi de ambulanslarla çevre hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan onunun durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Normal açık olan bir iş yeri şu anda faaliyetteydi zaten dükkan. E, faaliyet sırasında e, sanayi tipi tüpün patlaması sonucu bu olay meydana geliyor.
Patlama nedeniyle çevredeki binalar ve araçlar ağır hasar gördü. Ondan fazla binanın camları kırıldı. Bazı araçlar patlamanın etkisiyle hurdaya döndü. Ekipler bölgede güvenlik önlemi aldı. AFAD ve itfaiye ekipleri binaların durumuyla ilgili inceleme yaptı.
Tamam.
Evlerinde kalamayacak olanlar valilik ve belediye tarafından misafir edilecek. Patlama ile ilgili soruşturma başlatıldı. İki savcı görevlendirildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.